Herkese merhabalar, bakalım Standoff oyunuyla beraberiz arkadaşlar. Bugün nasıl bir oyun? Nasıl bir oyun? Nasıl bir oyun? Counter Strike'a benziyor arkadaşlar. Onun çakması ama tam olarak benziyor denmez. Çünkü sadece bir silahla ilerleyebiliyorsunuz. Az önce bir deneme girişi yaptım. Şimdi buna benzer bir oyun çıktı arkadaşlar. Hemen başında belirteyim. iOS'larda var şu an ve muhteşem grafiği var. Bunda grafiği fena sayılmaz. O da güzel bir oyun ama biraz kontrolünde sıkıntı var gibi. İlk girdiğimde biraz sıkıntı yaşadık. Şimdi bu biraz Counter Strike, o da Modern Combat çakması. Onu da göstereceğim. Sadece iOS'larda var dedim. Android'e geldiği zaman değil, ben iOS'ta yine bir çekim yapıp onu da göstereceğim size oynuyoruz serisinde. Hatta bundan sonraki oynuyoruz bölümünde onu çekebilirim. Şimdi ilk başta bunu göstermek isterim arkadaşlar. Böyle bilinmeyen gizli saklı oyunlar oluyor ve bu şu an hiçbir tanıtım yok. Bize tanıtım falan demediler ama aldım herhalde onu, aldım. Şimdi ilerleyelim biraz. Yalnız tek silahla ilerlemeniz çok kötü olmuş. İlk başta sadece açılmayan tabii kilidini aç. Oha. Adamın rütbesi neymiş lan öyle, bizde rütbe falan yok. Yani onun yerine böyle iki tane silah versin. Aa pardon, yukarıdan değişiyormuş silah. Ama galiba iki tane silah verebiliyor. O da tekel silahtı o benim ilk başta aldığım silah. Ama hocam haksızlık, benim kaç seviye adam bu ya. Adam alışmış, öğrenmiş. Gerçi 3 gün içinde nasıl öğrenmiş bilmiyorum. Belki Android'de değil de iOS'ta olabilir bu oyun. Bilmiyorum. Şimdi diğer oyunu da göstereceğim aynı zamanda arkadaşlar, merak etmeyin. Sanki birini gördüm orada. Gel gel. Al. <laughs> Aa, kafadan. Lan nereden sıkıyor? Oha. Adam arkamdaymış. Nasıl oluyor lan o? Oğlum ben oradan geçtim zaten. Gel. Biraz. Evet. Evet. Yanımızda adamlar doğuyor. Biz o adamı vurmaya çalışıyoruz. Yani mantıksızlık burada zaten. Başından burada belli. Şuradan çıkabilir miyiz? Yukarıya doğru. Eğilme şu sağ taraftaki, en sağdaki çömelme daha doğrusu. Bu da mermi sıktığım yeri zaten şu an görüyorsunuz. Üstünde sarı renge dönüşüyor. Sniper kullanabilirsiniz. Onu da hedeflemeyi de oraya koymuşlar. Chat de var aynı şekilde. Chat'ten de sohbete girebiliyorsunuz. Gel. Oha, aldım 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 aldım. Güzel.
Şimdi bu oyunun ooo, şu ne demek acaba? Bu arada MP5'in kilidi açılmış oldu. Böyle silah kilidi açıyorsunuz herhalde. Sadece bundan ibaret. Yani zaman geçirmek için ideal bir oyun. Sonuçta bir mobil oyun olduğu için bence güzel ama daha önceden böyle biraz ne bileyim FPS tarayıcı oyunlar oluyor ya, onlarda var mıydı acaba? Böyle bir oyun var mıydı bilmiyorum. Sıkıştım burada. Hala mal gibi bekliyorlar ya. Ben ölmeyi bekliyorum, adamlar <laughs> hala sıkmıyor. Evet, telefonunuzu virüsten temizleyin. Bu da böyle saçma sapan reklamlar. Bazen link kısaltmalarda çıkıyormuş. O link kısaltmalarda başka şeyler de çıkabiliyor. Yani geçenlerde Clash of Clans'ın sitesine adamlar link kısaltma koymuşlar. Hatta size verdiğim bir sitede. Orada başka şeyler, kötü şeyler de çıkabiliyor. Ona göre dikkatli olun gençler. Sıkıntı çıkmasın yani. O da benden kaynaklı değil. Onu da baştan belirteyim. Yok virüs varmış falan. Bunlar hikaye, öyle bir şey yok da. Yani bunun bir reklam olduğunu bilin en azından. Ne bileyim, telefonunuzda virüs bulundu, algılandı falan gibisinden şeyler yazıyor. Duvarın içinden geçiyor mu acaba? Herhalde geçiyor lan. Da bunun mermisi geçer mi? Aha, aldım mı? Hayır hayır. Orada lan. İki kişi var oğlum. Aldım. Aldım ama bu şeref sürekli bize taktı ama ya. Evet, burada işte dediğim gibi silah alma menüsü ve kilitli olmayan silahları alabiliyorsunuz da MP5'i açmıştık hani, niye açılmıyor? Herhalde oyundan sonra olacak o. Tam emin değilim ama. Şöyle bir ele atalım zaten. Mutlaka aramızda beğenen kişiler çıkar. Aa, çok donma yapıyor yalnız. Çok lag var. Lag oluşuyor, kasma oluşuyor. İkisi birden oluşunca böyle kabak gibi kalıyoruz. Bu arada kafa vuruşu headshot 3 puan veriyormuş. Ben anlamamıştım onu. Çok kasmaya başladı. Acayip acayip. Of. Bu kasmanın sebebi de daha doğrusu lag demeyeceğim. Kasmanın sebebi de, birden donmanın sebebi de bu benim taktığım USB kablosundan oluyor arkadaşlar. Kayıt yaparken biliyorsunuz Lightcam uygulamasını kullanıyorum. O yüzden oraya değdiğimiz zaman böyle kayıt sıkıntısı ve donma sıkıntısı yaşanabiliyor. Zaten sürekli oraya kayıt yaparken de Değiyorum yani yanlışlıkla bile olsa. Şuradan al, al. Nereye girdik? Allah kahretsin ya. Bu da mal. Lan adam az kalsın beni alacak da. Yalnız bu arada iyi oynuyoruz ha. Yani ilk kez demeyelim de bayağı iyi oynuyoruz yani. Yani ikinci kez girdim daha şu an. 3 dakika 10 saniye kaldı şu an. <laughs> Sürpriz. Gel gel. Bak. Donma ama ya tam alacakken. 10 canım kaldı. 10 canım kaldı. 10 canım kaldı. Sıkıştım burada. Mermide 34 tane mermi kalmış. Klasik basit bir oyun ama yine de bir mobil oyun için bence idare eder. Ama yalnız dikkat ediyorsanız arkadaşlar 2015 yılında grafikler artık artmaya başladı. 2016 senesinden ben daha fazla umutluyum. Çünkü tamamen artık mobil oyuna destekli ayarlanıyor her şey, oyunlar bile. Ben 2016'dan umutluyum yani, merak etmeyin. Zaten yeni telefon ve tabletlerde 10 canla kaç tane adam aldım lan. Lan bitti bitti, mermi bitti, mermi bitti. Neyse. Yine gereksiz dosyalardan temizleyin diyor. Hay senin reklamına ya. Buna pro versiyona da geçiş yok herhalde. O sürekli böyle kalacak ama ücretsiz bir şeylerde böyle adamlar size güzel bir şey sunuyorsa reklam olsun yani, ona bir şey demeyeceğim. Reklam olması lazım ki zaten buradan destek gelsin anlayacağınız. Bak orada biri var da. Donuyor be. Hay ya, benim elim mi değiyor, ne oluyor, yoksa oyundan da var. Ama buraya kadar gelip de bir tane adam alamadık ya. Böyle rush atmak daha iyidir. Bak ben size söyleyeyim, eğer elinizde bu tarz silah varsa direkt dalın yani, korkmayın. Her türlü oyunda. Oha hey, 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 bak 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 bak, bu da çakal, bizim gibi çakal çıktı. Çakal çıktı, dondu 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 dondu. Gel gel gel, gitti. Oha, nasıl vurdun lan onu? Helal. Bomba falan olsaymış güzel olacakmış. Bomba falan yok galiba. Ama yani bu oynadığımız map değişiyor. Çünkü daha önce girdiğimde başka bir harita vardı. Şu anda böyle direkt... O ne lan? Adam arkamda çıktı ya. Bu adam sürekli buraya pusuyor arkadaş. Bu adam ezberlemiş artık burayı. Anlaşıldı. Yani bu sadece bu map'te oynamıyorsunuz. Başka bir yer açılıyor, haberiniz olsun. O bizim adam lan.
Donma olmasa çok güzel olacak. Ama kayıtta olabilir de belki şeyde olmaz. Normal oynamada olmaz. Şimdi Minecraft Pocket Edition'da da aynı sorun olmuştu ama ben kayıtta olmuş o sadece. Normalde olmuyor. Bazen böyle sıkıntılar olabiliyor. Evet. Galiba bitmek üzere. Son 10 saniye. Şunu da aldık mı? Ah, başka birisi aldı. Sakra midir nedir neyse. Rus mudur? Mus mudur? Bitsin, bitti bitti. Daha neyin savaşını yapıyorsun lan? Savaşma seviş demişler. Hayvan herif. Bitti. Oha birinciyiz. Vallahi birinciyiz. Yok, 30'a 14 oynamış adam ama onlar daha önceden başladı. 40 dakikadır oynuyormuş. Ne lan bu iş? Neyse gençler, gerçekten güzel bir oyun. Böyle oyunları daha fazla tanıtacağım size. Devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
¡Aléjate de mi puerco!